Sevgili akrep burçları ve özellikle de yükselen ve güneş burcu akrep olanlar. Evet sevgili dostlarım, bu hafta içerisinde yirmi bir Ocak Cuma günü saat on sekiz yirmi beşte Uranüs artık geri hareketinden ileri hareketine başlayacak. Yani retrosunu bitirip sonlandırıp devinimiyle birlikte artık ileri harekete geçecek. Ve siz sevgili akrep burçlarının yedinci evinde olması sebebiyle Uranüs bu konularda neler yaşatacak, nasıl bir gündeminiz olacak, bunları paylaşmak istediğim minik bir video aktaracağım sizlere. Evet, yedinci eviniz e, sizin dışınızdaki muhatabınız olan kişilerle olan iletişimlerinizi gösterir. Bu eşiniz olabilir, partneriniz olabilir e, veya arkadaşlıklarınız, dostluklarınız, iş arkadaşlıklarınız olabilir, ticari anlaşmalar. Yani bağlantıda olduğunuz, severek gönül bağı kurduğunuz kişiler veya sevmediğiniz düşmanlarınız, rakipleriniz de olabilir. Sizin dışınızda, karşınızdaki kişilerle olan iletişimlerinizi nasıl düşündüğünüz, nasıl baktığınız, bunlarla ilgili gelişmeleri ifade edebilir bize yedinci ev. Aynı zamanda diplomatik gelişmeleri, ticari anlaşmaları, resmiyeti, danışmanlıklarınızı, vekalet verdiklerinize ve aynı zamanda denge arayışlarınızı, hak, hukuk, adalet gibi durumları da gösterebilir yedinci ev. Uranüs ise marjinal fikirler, yenilikçi fikirler, yeni atılımlar, gözü karalıklar, çılgınlıkları ifade edebilir, yeni adımları ifade edebilir. Ama retro olduğu dönemlerde bu konularla ilgili belki e, yeni adımlar atamamış olabilirsiniz, yeni gelişmeler yaşayamamış olabilirsiniz, yeni tanışmalar, yeni gündemler kazanamamış olabilirsiniz, pürüzler yaşamış olabilirsiniz her şeyden önemlisi. Ama retro bitimiyle birlikte artık yepyeni, beklenmedik, umulmadık, hesapta olmayan güzel gelişmeler, ani e, anlaşmalar, sözleşmeler, tanışmalar, gündemler yaşayabilirsiniz. Ama bir e, hususta uyarmak isterim ki halihazırda iki gezegen retrosuna devam etmekte. Yani Venüs ve Merkür retro yapıyor. O yüzden yeni yapacağınız e, değişiklikler, farklılıklar, başlangıçlar için çok uygun tarihler olmayabilir. Retrosu belki bitmiş olabilir ama sonuçlar size e, iyi gelmeyebilir. O yüzden Mart ayına kadar diğer iki gezegenin de retrolarının bitmesini, gölgeli zamanlarının da bitmesini beklemeniz ve ondan sonra karar vermenizi önerebilirim sizlere. Evet sevgili dostlarım, bu minik bilgilendirme videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, zil işaretini aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen. Henüz abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz de iletişim telefonlarımdan bana ulaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle diyorum şimdilik. Hoşça kalın.